Çocuğumuzun işlediği günaha gösterdiğimiz tahammülü, hoşgörüyü bu camide bir kardeşimizin hatasına gösteremiyoruz. Bu hepimiz için geçerli aziz kardeşlerim. Hiçbirimiz topu taca atmayalım. Hepimiz rahatsız oluyoruz. Herkes, hepimiz kendi çocuğumuzun günahlarını şöyle bir gözden geçirin. Hadi onu göremiyorsanız kendi çocukluk döneminizden bugüne kadar yaşadığınız günahlarınızı gözden geçirin. Günahlarınıza gösteremediğiniz tepkiyi kardeşinizin bir telefonuna gösterebiliyorsunuz. Bu olur mu? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi'de caminin içerisine bevleden kişiyi oradakiler yadırgıyorlar, üzerine gidiyorlar. Allah Resulü durun diyor. Durun. Ve o kişiyi çağırıyor yanına. Onlara da diyor ki gidin o pis olan yeri temizleyin diyor. Su dökün ya da orayı kaldırın, temizleyin diyor. O kişiyi de yanına çağırıyor. Diyor ki mescitte şöyle şöyle davranılır. Şöyle şöyle davranılmaz. Nasihat ediyor. Kıymetli kardeşlerim, bundan daha ötesi var mı? Camiye bevletmiş bir adama nasıl davranılacağını Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ortaya koyuyor. Dolayısıyla cami Allah'ın evidir. Allah'ın evi kimsenin evi değildir. Allah'ın evi bütün Müslümanların evidir. Hepimizin evidir. Herkesin evidir. Buraya gelen herkesi Allah'ın bir misafiri olarak görmemiz icap eder ve o misafire nasıl davranılması gerekiyorsa öyle davranmamız icap eder. Allah'ın kulları mübarektir. Ve lekad kerremne beni Adem. Biz Adem'i mübarek yarattık, mükerrem yarattık. Dolayısıyla onu asla incitemeyiz, kıramayız. Ona hizmet etmek, insana hizmet etmek hizmetlerin en güzelidir.